Pardon bir saniye. Buyur kardeşim.
Abi bozuk yok muydu?
Yok kardeşim, kusura bakma.
Bir dakika bekleyin, bozdurup geleyim.
Tabii.
Alo! Açsana lan yolu. Çöktün önüme.
Lütfen arkadaşım, kabalaşmana hiç gerek yok. Açacağım şimdi.
Sen ne diyorsun lan? Ne diyorsun lan sen? He? Kabalaşmanın ne demek olduğunu senden mi öğreneceğim lan? He? Hırto!
Alo!
Ay ne yapıyorsunuz? Bırakın kocamı.
Hayırdır ya? Dört kişi bir kişiye dalmaya utanmıyorsunuz mu karısının çocuğunun yanında?
Sen kimsin?
Şevkat Yerimdar.
Sana ne lan? Senin işin gücün yok mu? Baksana işine.
Yok. Bugün izinliyim. Kafa izni. Kalk. Geç lan şuraya. Geç.
Kalk sen de kalk. Geç bakayım.
Ulan şurada bir dakika beklemeye zamanınız yok. Ama bıçak çekip adam yaralayıp yıllar yılı hapiste yatmaya zamanınız var ha. Sizde zaman mefhumu yok mu oğlum? Mısınız siz? Utanmaz herifler. Dört tane yarma, bir tane adam karısını çocuğunun yanında dövmeye kalkıyor ha. İnsan değilsiniz insan. Yürüyün gidin şimdi. Defolun gidin, zaman mefhumunuz yok oğlum.
Hadi, hadi.
Astronot musunuz artık?
Korkma oğlum, korkma. Bir şey olmadı ki. Bak geçti. Yok bir şey.
Koç, üzülme ya. Onlar teker teker gelseydi senin baban hepsini döverdi, merak etme.
Çok teşekkürler. Ben arabayı alayım şimdi.
Yok yok, acele etmeyin ya. Beklesen ayarlar işlerine, bunların zamanı bol. Siz lütfen görün işinizi.
Hah, helal et usta.
Helal olsun abicim.
Al bakayım Şevkat. Gel bakayım. Al. Ağaçlar meyvelerini yiyenlere ve gölgesinde dinlenenlere eğilip bakmazlar. Ağaçlar tabiatta bilgedir. Onlar sadece su ve ışıkla beslenir ve karanlıkta kalırlarsa işte bunlar gibi kurur ve odun olur. Biz bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine mi yaşayacağız? Yoksa bunlar gibi kupkuru olup cehennemde odun mu olacağız? Cehennemde
Ne o? Ne diyorsun abi? Tamam kavgadan çıktı, bir sakin.
Ders çıkarmayacaksa kavganın ne yararı var? Ki üstelik savunma mekanizmasını uyguladı.
Tamam. Abi abartma istersen. Tamam abi sizin işiniz.
Hadi. Yolunuz açık olsun.
İyi günler abi.
Bırak bırak, kuru artistlik yapıyorlar. Bırak yapsınlar istedikleri kadar.
Ey! Şevkat, kolun çok kanıyor. Bence hemen hastaneye gitmeliyiz.
Yok yok bir şey yok. Baktım kesik sadece, bir şey olmaz.
Yok yok, o öyle olmayabilir. Bence mutlaka gitmemiz lazım.
Ya hastane çıkartma gerek yok. Çizik diyorum, benim acilen dükkana gitmem lazım ya.
Ya Miço zaten dükkandadır. Dur bak.
Sakın ha Miço'ya haber verme. Bak sakın ha.
Tamam ben de dur. Alo Miço. Ha, ustanın bir bıçaklama olayı olduğunu hastaneye götürüyorum. Sen sakın dükkandan ayrılma.
Ne söylüyorsun? Ne söylüyorsun bebeğe ya?
Allah!
Ne yapıyorsun oğlum sen? Niye bağırıyorsun manyak manyak? Aklımı aldım benim. Gören de savaş çıktı zannedecek ya.
Keşke savaş çıksaydı. Daha beter Şevkat Usta'mı hastaneye kaldırmışlar. Yüce Allah'ım sen bana bağışla ustamı ya Rabbim oğlum.
Ne oldu lan? Acaba ne oldu? Kim hastaneye kaldırmış? Şevkat ne olmuş Şevkat'e acaba? Niye? Kim? Nasıl oldu lan? Ne oldu be?
Bilmiyorum abi ama 3 kişi satırla saldırmışlar.
Ne?
Yok be ya. Şevkat satıra kafa atmıştır be ya. Hiçbir şey yoktur, sen sakin ol bakalım. Ay bu çocuğun sinirleri bozulmuş bak. Kimden aldın haberi sen su ver gel bakalım. Su getir bakalım. Gel bakalım gel. Gel gel gel.
Böyle bir şekil var mı ya? Olan yine bana oldu. Bardaklarım gitti. Şuraya bak ya.
Agacım Şevkat'e 4 kişi palalarla dalmışlar. Nasıl biliyor musun? 4'e bölmüşler. Artık onun kaportasını ben bile toparlayamam ha.
Allah Allah, ne diyorsun sen Cuma ya? Hangi hastaneye götürmüşler oğlum? Nerede olmuş bu mevzu?
Aşağı mahallede mi desem, yukarı mahallede mi desem onu tam olarak bilemiyorum ama bunun ne önemi var be ya? Çocuğu parçalamışlar diyorum, palalarla böyle bölmüşler. Bu sihirbazlık gösterisi de değil ki okus pokus deyip birleştiresin. Ah ah.
Ay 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 ay, ben de sabahtan beri başımızda bir uğursuzluk var diyorum. Bak, bak buna çıkacakmış meğerse. Ben gideyim hemen ya. 8 kişi birden kılıçlarla dalmışlar oğlum Şevkat'e.
Ne? Kılıç mı? Oğlum Şevkat nereye gitti? Viyana kuşatmasına mı gitti?
Vallahi orasını bilmiyorum. Kılıç kalkan ekibiyle mi takıştı ne oldu ama delik deşik etmişler oğlum Şevkat'i ya.
Neredeymiş? Hastahanada mı? Morgda mı? Öldü mü?
O kadarını bilmiyorum. Duyunca benim de aklım kaçtı. Soramadım vallahi.
Ah ah ah. Vah vah vah.
Ya Bozkır abi, görüyorsun değil mi mevzuları? Çocuğa 20 kişi saldırmışlar ya. Lan nerede kaldı lan sizin delikanlılığınız? Böyle delikanlılık mı olur be? Hayır her şeyi geçtim. Düşünsene abi şimdi çocuğun her biri bir parçasını kesmiş olsa çocuk kuşbaşı olur. Doktor demiş zaten sabaha çıkmaz.
Olaylara bak ya. Akıl alır gibi değil ya.
O öyle değil bir kere Sayın Kore çakması çaycı beyefendi. Olayın başını sonunu bilmeden ortasından dalıyorsun. Şimdi Bozkır abi, önce Şevkat'e 8 kişi kılıçlarla saldırmışlar. Şevkat kaçmamış, dayanmış. Sonra 20 kişi olmuşlar. Şevkat gene dayanmış, kaçmamış. Ondan sonra 10 kişi daha gelmiş. 30 olunca Şevkat artık dayanamamış, yığılmış kalmış yere.
Kim yığılıyor lan yere? Ha? Kamil ne anlatıyorsun acaba sen? Oğlum Şevkat kendi hastanenin kapısına kadar yürüyor. Çocuk hastane acil kapısında yığılıyor kalıyor be.
He tabii tabii. Ulan 30 tane kılıç darbesiyle nasıl yürüsün? Kan kaybından ölür bir kere.
Puh!
50-50 daha sayısını bilmiyorsun be. Mevzunun olduğu sokağın iki sokak üstü abi. Hastanenin acil kapısı. Gidiyor yani çocuk oraya kadar.
Ya sen emin misin bundan?
Emin miyim? Bozkır abi kurban olayım sana ya. Lütfen abi ya. Mevzunun son evresinde Şevkat Miço'ya konum atıyor abi. Miço gösterdi bana konum. Ben iyi biliyorum hastane civarını biliyor musun? Şimdi oranın böyle servis kapısıyla acil kapısı ayrı yerlerde. Şevkat'in attığı konum tam acil kapısı abi, aşağı kapı yani. Burada doğup büyüyen bilir. Norveç'ten gelen nereden bilecek? Sallayacak işkembeden. Sokağın nabzını biz tutuyoruz abi. Sokaklar bizim evimiz lütfen.
Ay sen hep şu alkolü versene. Esin sen bunları temizlemeyi unutuyorsun. Sonra boyalar bu fırçaların ucunda kuruyorlar.
Evet. Temizle de ben de burada sileyim.
Dur, çıkmıyor ki.
Esin kolay gelsin ya. Ne yapıyorsun? Allah sabır versin vallahi işiniz zor ya.
Ne oldu ya, ne sabır versin.
Ulan yine değil mi? Hep bana denk geliyor aga böyle mevzular. Sizin haberiniz yok muydu acaba? Ben sorsam.
Sana ne oldu?
Yani ben şimdi nasıl desem bilemiyorum tabii de. Söylemek de gerekiyor haliyle. Şöyle şimdi Şevkat'in durum kritik. Doktor demiş sabah zor çıkar. 73 bıçak yarası düşünebiliyor musun ya? Ulan siz nasıl delikanlısınız be? Bir adama 20 kişi girilir mi? 50 kişi girilir mi lan?
Ay! Esin, Esin dur, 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 gel, gel. Ay! Ya ne diyorsun ya?
Aa,
Canım.
Esin.
Kız bayıldı.
Esin.
Ya.
Öyle söylenir mi hemen gelip böyle pat diye?
Tamam da ben ne dedim ya?
Hey Allah, Esin.
Ya İnanamıyorum şu an ben şok. Beni iptal yani böyle bir şey yok ya.
Gitti, bir de gidiyor. Bahar.
Ya ne yapıyorsun Niko Allah'ını seversen? Şuradan ufacık şey yaptılar, bitti gitti ya. Boşuna vakit kaybettirdin.
Eşeğini salam kazığa bağlayacaksın. İyiyim diye sevineceğine hala bana vakit diyorsun. Şevkat, vakit dediğin nedir ki?
Vakit senin boş boş konuşmalarınla harcanıp giden bir olguymuş gibi geliyor bana.
Yanlış. Vakit dediğin andır Şevkat. Ve sadece bu an vardır. Sen söylenerek anı kaçırıyorsun.
Hangi anı kaçırıyorum Allah'ını seversen bana bir deyiver hele ya. Şu yukarıdan aşağı bizim romantik inişimizi mi kaçırıyorum yani seninle?
Ah Temo, tabii ki hayır. Farkındalığın ziyanda Şevkat. Anladın mı? Yaşadığını hissetmeyi kaçırıyorsun.
Aa, Şevkat, ölmedin mi sen ayol? Yoksa hortladı mı sen de Erkan gibi? Ya bu mahallede kim ölü kim diri belli değil yani.
Ya Gülperi abla gördüğün gibi yaşıyorum ya kanlı canlı karşında olduğuma göre.
30 kişi sana palayla, bıçakla, satırla saldırmış, kevgire çevirmişler seni. Ha, doktorlar sabaha çıkmaz demiş. Kara haber her an hazır olun demişler. Ha, ben Esin'e gidip haber vereyim. Yani haber vermek lazım. Hayır, kız belki de komaya girdi şimdi.
Yok o önümüzdeki sezonun finali olabilir abla. Öyle bir durum yok yani o yanlış istihbarat. Hastaneye gittik. Kaptanlık pazubandını taktılar bana. Gönderdiler yani öyle kevgirlik, rendelik falan bir durum yok. Zaten sana gelen haber metni yanlış. Yani sabah göremez demeleri için gece olması lazım. Ama şu anda gündüz olduğuna göre oradan...
Ben oğlum komşuyum. Hafiye değilim. Öyle lafları süzgeçten geçirip dinleyemem ben milleti. Neyse sen sağlıcakla kal. Çok sevindim iyi olduğuna. Kendine dikkat et. Niko Bey iyi günler diliyorum.
İyi günler.
Sağ ol.
Hah.
Allah Allah! Allah Allah!
Ben sana dedim Miço'ya haber verme diye. Bak şimdi o mevzu nereden nerelere gitmiş ya. Ya ben hangi birinize ne yapayım şimdi Allah'ını seversen.
Şey yapma o kadar da ya. Yani sonuçta senin içinde sabaha çıkmaz demişler ama öyle mi? Değil. Yani haberi yoktur belki.
Ya tamam konuşma. Gideyim bari ben şu üstüm başımı bir değiştireyim de Esin'e bir haber vereyim yani. Kıza böyle anlattılarsa mevzuyu kız kalp krizi geçirmediğine dua edeceğiz artık.
Bandajı çıkar.
Ya vallahi boş beleş konuşuyorsunuz Niko ha. Bandajı çıkar. Yok benim aklıma gelmiyor çünkü bandajı çıkartmak. Akan revan olmuş da, paramparça olmuş da burası bana bandajı çıkarım, bandajı çıkaracağım ben. Vallahi billahi delirtiyorsunuz adamı ha. Vallahi tutayım tutayım diyorum kendime ama delirtiyorsunuz, patlatıyorsunuz bir yerde ya. Ha diyorum ya sabır diyorum, içime atıyorum, çekiyorum, ne derin nefes alıyorum, bırakıyorum falan, o yok. Yani illa delirtiyor. Git hadi git daha ne duruyorsun yolun ortasında? Sen de devam et bari, kolum acıyor zaten ya.
Yani bitiremedin o yüzden gidemiyorum. Hıyar. Onun iyiliği için söylüyorum. Kız panik olacak bandajı gördüğü zaman. Ben ne yapayım?
Nasıl hissediyorsun şimdi kendini? Daha iyi misin?
İyiyim. Bak emin misin doktora gidebiliriz. Ha? Aa, Şevkat. Çok korktum, çok korktum, çok korktum. İyi misin? Ha?
İyiyim ya, tamam sorun yok. Sokak sporu yaptık biraz sadece. Yalnız rakip biraz centilmenliğe aykırı davrandı. Fair play bozdu yani. İşte bıçaklar falan çekildi. O yani yoksa hep bu Miço'nun halt etmesi. O abartmış yani.
Esin dur. Ne yapıyorsun adama? Niye vuruyorsun o kadar?
Karışma! Ay, tamam. Anladık. Biz sizi baş başa bırakalım.
Hadi görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.